Senden daha az, daha işte hatalı, daha yanlış diye gördüğün birilerini referans olarak kendini daha üstte görme. Daha az olan birisini referans alarak kendini daha üstte tanımlamaya çalışma gibi bir şey. Yani ben birileri hakkında işte bir sürü eleştirel, negatif, yanlışlarını ortaya koyacak şekilde ifadelerde bulunabilirim. Ama bu neye hizmet eder? Çok derinden baktığınızda aslında biraz böyle hem egoyu kurmaya hem de beslemeye hem de biraz o kibri beslemeye meylettiriyor insanı. Ben doğruyum dediğinde neye göre doğrusun? Yani başkasının yaptığı bir hataya göre mi doğrusun? Birilerinin hatalarını, yanlışlarını tekrar ve tekrar altını çizmeye çalışmak, bakın ben ne kadar da doğruyumun altını çizmekle aşağı yukarı aynı şey. Doğruyu sadece doğru olduğu için yapmakla, bak o ne yaptı, ona göre bak ben ne yapıyorumu gösterme çabası çok farklı bir şey. Yani o nerede, ona göre bak ben neredeyim gösterme çabası biraz altında ego ve biraz da kibir yatıyor aslında. Yani mesela bir apartmanda oturuyorsun, alt katında bir komşun var. Sürekli alt katındaki komşunun da bir üst katında olduğunu belirtmeye çalışmak. Yani ben bir üst kattayımı belirtmeye çalışmak aslında biraz dar bir görüş değil mi? Çünkü neden? Çünkü senin de bir üst katında bir komşun olabilir. Aslında gerçek ne? Sadece ben bir kattayım. Bu kadar. Ben bir kattayım. Ama bu çoğu zaman bize yetmiyor. Şunu yapmak istiyoruz, kıyas almak istiyoruz. Alt kata göre ben daha üstteyim. Böyle tanımlamaya çalışıyoruz. Onlar ne kadar e, yanlış, ne kadar hatalı. Bakın ben ne kadar da ahlaklıyım, ne kadar doğruyum, ne kadar iyiyimi gösterme çabası. Yani birisine bakıyorsun, birisinde bir hata görüyorsun. Peki o hatayı gören kim? Onu tanımlayan kim? Tanımlayabiliyorsun. Neden? Çünkü biliyorsun. Kendinden biliyorsun. Birisinin hakkında birisinin işte devamlı yalan konuştuğunu vurgulamaya çalışıyorsun. Yalan konuştuğunu sürekli dile getiriyorsun. Peki bunun altında acaba ben ne kadar da ahlaklıyımın altını çizme ihtiyacı olabilir mi? Ne kadar ahlaklıyımı ispat etme çabası olabilir mi? Birilerinin yanlış yaptığı bir şeyi sürekli dile getiriyorsan sorgulamak lazım. Bunun altında acaba bir şeyleri örtbas etme çabası olabilir mi orada? Birilerinin hatasını anlatarak kendini daha üstte gösterme çabası olmaksızın sadece doğruyu doğru olduğu için yapabilir misin? O kibrin de devreye girdiği yerleri fark ederek.